Yani gelecek misin burada
Evet değerli esnaf kardeşlerim. Bugün Cuma, Mart'ın yirmi yedisi. Dünyada ve Türkiye'de koronavirüsünden dolayı dünyanın aldığı önlemleri ülkemizde hızlı bir şekilde aldı ve bu virüsten inşallah bugün Cuma, Cuma'nın güzel yüzü hürmetine kısa sürede kurtarmış oluruz. Esnaflarımıza yapılan destekler, krediler, ertelenmeler, bununla ilgili zaman zaman sizleri basından, medyadan bilgilendiriyoruz. Bugün de yine ihtiyaç duyduk. Başta Sayın Cumhurbaşkanımız, çalışan ekibi, Sağlık Bakanımıza ve sağlıkçılarımıza verdikleri hizmetten dolayı esnafım adına teşekkür ediyorum. İnşallah hep birlikte kendimizi koruyarak, yetkililere yardımcı olarak bu beladan, bu virüsten kısa sürede kurtarmış oluruz ülkemizi. Esnaf Kefalet Kooperatifi olarak bizden kredi kullanan ortaklarımız üç aylık erteleme sürecine bir Nisan'da başlıyoruz. Nisan ayının birinden itibaren esnaflarımız davet edeceğiz. Bize birer form dolduracak. O form doğrultusunda üç ay faizsiz Nisan ayında ödeyeceği parayı Temmuz ayında ödemeye başlayacak. Bu üç aylık ertelemede devletimizin şartı işletmeleri aktif çalışacak, personel çıkarmayacak. O taahhütte bulunacak. Bu taahhütü de biz takip edeceğiz. Bu konuda inanıyorum ki esnaflarımız kurallara uyacak. Bizler de onların kredilerini erteleyeceğiz. Ekonomi olarak destek olacağız. Yeni krediler vereceğiz. Halk Bankası'nın doğrudan kullandırma yirmi beş bin lirayı da Esnaf Kefalet Kooperatifleri kullandırabilecek. Tabii bu yirmi beş bin lira masrafıyla, kesintisiyle yapılan işlemler bizim için pek fazla avantajlı olmayacak esnafa.
Verebileceğimiz esnaflara iki yüz bin liraya kadar zaten veriyoruz. Bunda sorun yok. Sadece orada altı ay sonra ödeme var. Bizdeki kredilerde üç ay erteleniyor. Pek fazla cazibesi yok ama biz yine de o konuda esnaflarımıza destek olacağız. Bu virüsü ekonomi olarak sosyal, kültürel her alanda iyi değerlendirdiğimizde en kısa sürede biz fazla ulus olarak, millet olarak bundan yara almadan az bir zayiatle kurtaracağımıza inanıyorum. Tüm esnaflarıma sağlık, sıhhat, huzur, bol kazanç diliyorum. Hoşça kalın, evde kalın. Dostlarınızla, akrabalarınızla telefonla görüşün. En iyi yöntem kendi kendini izole eden, kendi kendini koruyan, sağlıklı yaşam için mücadele eden bir birey olarak hepimize düşen sorumluluğu yerine getirelim. Vatanımıza, milletimize faydalı birer insan olarak yaşamaya devam edelim. Hoşça kalın, sağlıklı kalın.